Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Arkadaşlar bugün Free Fire'da banlanan hesap açılır. Banlanan hesapları açmak mümkün mü? Banlandıysa hesabınız ne zamandan nasıl ne çabuk açılır? Bunları tartışacağız arkadaşlar.
I am the hurricane.
Arkadaşlar öncelikle videoya geçmeden önce e, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bu tarz videolara hemen erişmek istiyorsanız o çan işaretine tıklayıp tümü derseniz beni çok mutlu edersiniz. Ee, arkadaşlar öncelikle hesabınızın e, neye göre banlandığına bağlı.
I am the hurricane.
E, bundan önceki videoları da denemeyi unutmayın.
I am the hurricane.
Şu anda ekranda kapak fotoğraflarını görüyorsunuz. E, bu sanırım üç video var herhalde, tam hatırlamıyorum. Bu üç videoyu da gidip bakmayı unutmayın.
I am the hurricane.
Öncelikle arkadaşlar e, hesabınız yani boş yere banlandıysa kesinlikle bu yöntemi yapmanızı deniyorum.
I am the hurricane.
Yani hesabınız boş yere banlanmadıysa da, yani hile açıp banlandıysanız yine de bu yöntemi deneyin derim.
I am the hurricane.
Arkadaşlar öncelikle e, herkesin yaptığı gibi Free Fire'a bir Gmail gönderiyoruz. E, bu Gmail e, bu Gmail Free Fire hesabına ait olmalı. Free Fire'a Gmail göndermek için de hesabınız banlandı kısmında arkadaşlar alt yerde yardım olması lazım. Yardımda e, Gmail atabiliyorsunuz. Önceki videoda var. E, şu an ekranda da olması lazım. Bu yazıyı arkadaşlar aynısını yazıyorsunuz. Ardından arkadaşlar Free Fire Discord adresine gidip e, böyle bir mesaj attığınızı, ban, neden ban yediğinizi sebep sonuç olarak Discord yetkililerine bildiriyorsunuz.
I am the hurricane.
Bildirdikten sonra Discord yetkilileri ilgilenirse dönüş yaparlar. İlgilenmezlerse e, büyük ihtimal e, ya müsait değillerdir ya da şu anda ilgilenmezler, bilmiyorum. Açıklamada vereceğim Discord adresine gidip oraya neden ban yediğinizi sebep sonuç ilişkisi olarak yazın. Yani arkadaşlar çok fazla diyecek bir şey yok. Yani ama bu yöntemi deneyin yani suçsuz yere ban yediyseniz, suçlu yere ban yediyseniz yine de deneyin. Arkadaşlar bu aralar e, sürekli düzenli video atacağız, bu hafta içerisinde sürekli düzenli video atacağım. Onun dışında kanalımızın abonesi ilerliyor. bin yüz aboneyiz. Çok güzel şekilde ilerliyoruz. Sıradaki hedefimiz on bin abone. Her video tek tek söylüyorum. E, tek tek söylememin sebebi videolarıma emeğinin karşılığını almıyorum. O yüzden emeğimin karşılığı olarak videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar zaten ilerleyen zamanlarda bir elmas çekilişimiz olacak. İlerleyen zamanlarda hile videosu, kafa atma hilesi, uçma hilesi, o tarz videolar da gelecek. Hiç merak etmeyin.
I am the hurricane.
Ee, kanalımızı belli bir düzene soktuktan sonra e, Bermuda, P R dereceli, E S dereceli, yalnız kurt, troll videoları, bu tarz videolarda gelecek.
I am the
Hiç merak etmeyin. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Yani Belirtmeyi unutmayın. Bana eğer yorumlarda ulaşamadıysa, geç cevap veriyorsam da Instagram hesabım var. Instagram hesabımdan yazmayı unutmayın. Şu anda hesabımı ekranda görüyorsunuz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız video bol bol like atmayı unutmayın. Bu tarz videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.
I am the hurricane.